Üçüncü kayınvalidem Carmen Gönül. Al güzel bir renk daha. Bugün günlerden mavi.
Teşekkür ederim Nursel Hanım.
Eminim sen bir katmer uzmanısındır.
Vallahi yiyorum her zaman ama bakacağım şimdi gelinle.
Tuğba dedi ki her gün her hafta sonu yiyorum dedi.
Evet. Evet.
Tamam, afiyet olsun.
Doğru söylüyor, yiyorum. Kaymağını kendileri yaptı değil mi Nursel Hanım? Çünkü öyle de söylediydiler. Ama kaymağın da hamurunu ince açmış ama kaymağında bir lezzet alamadım. Ama tam istediğim açmış şimdi.
İnce açmış.
Kalını çok nadir şu şeyleri ama ortasına baktığım zaman ince yani şimdi. Şuradan baktım çünkü özellikle. Çok kalın değil kızımız. İnce.
Şeker oranı nasıl?
İşte onu şekerine eşit gelmedi zaten. Oradan yani şey yaptım. İki kere aldım Nursel Hanım haksızlık olmasın diye. Tam yani istediğim gibi değil.
Bir tek inceliğini övdün.
Evet.
Pişirmesini de beğendin.
Yok.
Beğenmedin mi?
Hayır bak şey olarak eşit değil Nursel Hanım.
Tamam, bir tek incecik açmış, o kadar.
İnce yani kalın değil. Daha incesini bulursam daha makbul geçer.
İkinci tabağımız.
Bu Nursel Hanım hiç olmamış. İnan ki
Ben o bakışını biliyorum zaten. Hemen böyle bir göz deviriyor.
yani
Hemen. Al su iç.
nasıl diyeyim, ana soba üstünde biz yaparlar ya o gibi hamuru öyle olmuş.
Ah yapsalar biri soba üstünde bir şey pişirse bize. Üf.
Bu hiç olmamış hangi kızımız yaptıysam. Hani şimdi buna bak işte biri gül suyu yanında. Şimdi doğru söylemek gerekirken bu hiç olmamış. Kuru bir de kalın. Kızımız sonra beğenmedi.
Şeker oranı nasıl?
Şeker.
Hepsini biliyorsun elle böyle hani şeker dağıtıyorlar ya içine.
Biliyorum da Nursel Hanım gene de. Hı. Şekeri bile yok. Tatlı.
Pişme.
Güzel değil. Pişmemiş ha. Hiç olmamış bu kızımızınki.
Hiç olmayan tabağımızı bıraktık gitti. Üçüncü tabağımız.
Ulan Nursel Hanım, bunda da var ya nasıl şeker hırt hırt artık neyse bir yere mi dökmüş kızımız bilmiyorum. Kırma yaparsın kırma hamuru gibi. Bu da olmamış. Nursel Hanım bu kızımız her yerine şekeri atmadığı için fıstığın bu en alt katı çok içini bayıyor. Olmamış.
Orası da şekerli geldi.
Evet, orası şekerli. Bu tarafları da hamur. Bakabilirler. Eşit dağıtılmamış.
Açması.
Kalın. Şey değil yani.
Hadi gidelim dördüncü tabağa.
Olmamış. Ya katlamasında sıkıntı var.
Beğenmedik.
Olmamış.
Son tabağımız.
Nursel Hanım, bu da aynı gözleme tarzı gibi olmuş. Kalın olmuş. Ve bunda inan ki şeker oranı alamadım. Kızlar sonra kızıyorlar ama bak. Bunda hiç şekersiz hem de. Ne yaptı şekeri bilmiyorum.
Gönül Sultanım.
Vallahi bir tane adam akıllı var içinde. Yani bir tane. 1, 1, 1, 5.
Bir dakika.
Olmamış.
Birinci tabak 5 puan, ikinci tabak 1 puan, üçüncü tabak 1 puan, dördüncü tabak 1 puan.
Olmamış.
Hiç kimsenin gözünün yaşına bakmadık, üzerine düşünmedik.
Olmamış.
3 tane de 1 kullandık.